Young Turks, here we go. Young Turks, here we go.
Merhaba, gene yap.
Young Turks, here we go.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız gene yap.
Here we go now. Young Turks, get up and breathe. Young Turks, let me hear you.
Merhaba arkadaşlar, <laughs> nasılsınız? Size küçük bir mesaj yollamak istedim. O da sizi çok özlediğimi ve umarım hepiniz iyisiniz. Ve çok az kaldı gelmeme. İkinci albüm hızla ve bomba gibi geliyor. <laughs> Ama uzun zamandır yeni ne konuştuk ne programlarda falan oldum. Ama benim için hep böyle sıcak hissi tuttuğunuz için çok teşekkür ederim. Sizi çok çok severim. Ve ayrıca <laughs> 4000 üyemizi yaptık. Şimdi 4000 üyeden geçtik. Onun mutluluğunu da sizlerle paylaşmak istedim. Size çok teşekkür ederim. Bu çok güzel sitemizi canlı ve hayat dolu tuttuğunuz için. Sizden desteği siz yapamam zaten. <laughs> Yalnız yapmak istemiyorum zaten. Beraber yapmak daha tatlı oldu. Sizi çok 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 seviyorum. Bütün herkese, bütün mesajları okuyorum bu arada. Sohbetlerinizi de okuyorum. Ve çok mutlu oldum yani. Bu kadar aslında çok az kaldı. Onun için güzel kalın, mutlu kalın ve geliyoruz ikinci albümle. Öptüm sizi.
You will achieve. Young Turks, get up and breathe. Young.